Merhabalar. SineFilozofi dergisinin ilk sayısı için yazılmış olan Kıskanmak Filminin Postmodern Felsefe Bağlamında Değerlendirilmesi adlı makalemin e, sizlerle video makale formatında e, bu makalenin anlatımını gerçekleştirmeye çalışacağım. Zeki Demirkubuz'un filmleri tuhaf karakterler, karanlık tabiatlara sahip olan karakterler üzerine inşa edilmiştir. Zeki Demirkubuz'un filmlerinde var olan varoluşçu karakterlerin e, dünyalarını, tabiatlarını, onların kişiliklerini anlamak konusunda genellikle e, felsefi izahatlarda bulunmadan pek anlamlandırabilmek mümkün görünmemektedir. E, Zeki Demirkubuz'un filmlerinde var olan kişilerin bu tuhaflıklarını Spinoza ve Nietzsche ve Deleuze'ün felsefesi aracılığıyla okumaya çalıştım ben bu makalede. Nahit Sırrı Örik'in romanından uyarlanmış e, bu eser e, her ne kadar Nahit Sırrı'nın yarattığı bir karakter olmakla beraber Seniha karakteri ve Seniha'nın çevresindeki karakterler Zeki Demirkubuz'un kendi daha önceden yazmış olduğu senaryolardaki gibi yine tuhaf, karanlık tabiata sahip olan e, kişi, kişiler üzerine kuruldu. E, ben bu filmi analiz ederken e, Nietzsche'nin bir lafından yola çıktım ve şöyleydi o: zaman zaman küçük bir kent tam da e, en karanlık karaktere iter bizi diyor. E, Nietzsche Freud'un aktarmasıyla kendini tanımasındaki derinlik şaşılacak düzeyde der Freud Nietzsche için. İnsan tabiatını anlamlandırmak konusunda Nietzsche felsefesinin bize yol gösterici olacağını düşünüyorum. Bu küçük kasabada başlayan film karanlık tabiatlara sahip olan insanların işte o kasabanın da etkisiyle bu karanlık tabiatlara sahip olan insanların dünyasını anlamlandırmaya çalışıyor. Bence Zeki Demirkubuz filmlerini yaparken kişileri yargılamak, onları Spinoza'nın bir aforizmasından yola çıkarsam, yani insanları yargılamak, onlardan nefret etmek, onları kınamak, onların davranışları hakkında hayıflanmak yerine onların dünyalarını, tabiatlarını anlamaya çalışan bir eğilim göstermekte. Ben Zeki Demirkubuz'un sinemasını Deleuze'ün minör edebiyat kavramsallaştırmasında yapmış olduğu bir analizden yola çıkarak Zeki Demirkubuz'u anlamaya çalışıyorum. Spinoza, pardon, Deleuze minör edebiyat üzerine yazmış olduğu, Kafka üzerine yapmış olduğu incelemede bazı yerlerde Melville, Kafka, Proust, Pessoa gibi yazarların Spinozacılığın yansımasında Spinozacılığın romanını yazdıklarını iddia etmektedir. Ben Zeki Demirkubuz'un da yine Spinozacılığın ve Nietzscheciliğin yansımasında onlardan etkilenerek felsefi anlamda oluşturulmuş karakterler olduğunu düşünmekteyim. bin dokuz yüz otuzlu yıllarda bir Cumhuriyet Balosu'yla açılan film, Cumhuriyet Balosu olmasa can sıkıntısı içerisinde hayatlarını sürdürmekte olan insanların bu özel gece için hazırlıklarını, o gecedeki muhabbetleriyle e, film açılır. E, bu, bu gecede e, şehrin şehre yeni taşınmış e, Seniha, Seniha'nın abisi Halit Bey ve eşi Mükerrem Hanım'ın da dahil olduğu ufak kasabanın eşrafı hakkında fikir sahibi oluruz. Buradaki karakterler e, Spinozacılığın etkisinde değerlendirilmeye çalışıldı. Çünkü e, tutkularının yoğun olarak tutkularının etkisinde davranan bu insanları ancak insanların tabiatı ve insanların tutkuları üzerine fikir yürütmüş filozoflar yoluyla açıklayabilmek mümkün. Spinoza insanların tutkulara tabi olduğunu söyler Tractatus Politicus kitabında. Bu karakterler de öyle tutkularının belirleniminde ve biz bu karakterleri analiz ederken onları erdemli veya erdemsiz diye değerlendirmek yerine, ki Spinoza da insanları erdemli veya erdemsiz olarak değil, e, var olan evrende herkesin kendi tabiatı, tabiatının tabiatında bulunan yetkinlikler çerçevesinde hareket ettiklerini, kimilerinin daha az etkin, kimilerinin daha çok edilgin olduğu konusunda izahatlarda bulunur. Ee, Kıskanmak filmindeki karakterler içerisinde Halit Bey'in modern çalışma hayatının bir parçası olarak can sıkıntısı içerisinde olduğunu, Seniha karakterinin can sıkıntısı içerisinde bunaldığı için kendini edebiyata verdiğinin, Mükerrem karakterinin ise can sıkıntısı içerisinde kendi tutkularının yönlendirdiği şekilde hareket ettiğini görüyoruz. Bu karakterler ben Bu karakterleri analiz ederken insan tabiatının da bir, bir çeşit bilmecesinin olduğunu da göz ardı edemiyoruz. E, Bataille'ın e, kitabından yola çıkarak hayatın bize bir bilmece olarak verildiğini de verildiğine de değindim bu makalede. Hayat hayatın e, bu işte anlaşılması gereken, hayat anlaşılması gereken, analiz edilmesi gereken bir şey. Anlamlandırdığımız takdirde, yani Spinoza'nın dediği anlamda daha çok hayatı anlam, anladığımız, tutkularımızı anladığımız, aklımızın kılavuzunda yaşadığımız sürece daha etkin olduğumuzu, edilginlikten uzaklaştığımızı, daha yetkin olduğumuzu görebiliyoruz. Bu, buradaki karakterleri böyle analiz ettim. Ee, şey, Mükerrem karakterini kendi aklının kılavuzluğunda hareket etmediği için daha edilgin, e, Seniha karakterini ise kendi aklının kılavuzluğunda hareket etmek konusunda daha etkin olduğu konusunda bazı bulgulara eriştim. E, film, filmin ana öyküsünü pek özetlemeye gerek yok ama e, bu karakterleri analiz ederken Spinoza felsefesinin, Nietzsche felsefesinin bize vermiş olduğu işte etkin olmak, edilgin olmak kavramlarıyla analiz ettim. E, bence filmin en önemli karakterlerinden olan Seniha'yı e, abisini hapse düşürebilecek bazı davranışlar içerisinde bulunduğu için kötücül veya kötü tabiatlı tariflemekten çok e, Seniha karakterini hayatın ona çizmiş olduğu e, sığıntı rolünden kurtulabilmek için içten içe içinde onun bütün tutkularına yön veren kıskançlığını insan varoluşunun ve tabiatının ayrılmaz bir parçası olarak değerlendirdim. Bu anlamda yine Spinoza'ya değinmiş oldum. Deleuze'ün de bu konuda kederli karşılaşmalar ve neşeli karşılaşmalar kavramlarını yine Spinoza felsefesi üzerine yapmış olduğu analizlerden faydalandım. Ben genel olarak Zeki Demirkubuz'un filmlerindeki karakterlerin, Seniha karakteri özelinde söylüyorum, kendi kendinin efendisi olmak konusunda, başkalarının tesiri altında olmamak, kendi kendinin efendisi olarak yaşamak hususunda bir kudrete sahip olduğu kanaatindeyim. Bu anlamda Seniha bir Spinozacı, Spinozacı açıdan yorumlandığında kendi kendinin efendisi bir karakter olarak analiz edilebilir. Halit Bey'in çok iç dünyasına eğilemiyoruz ama bazı yerlerde Halit Bey'in e, İşten arta kalan vakitlerde e, çalışmanın, çalışma, Nietzsche'nin bir tespiti vardır. Çalışmaya alışan insanın can sıkıntısının daha fazla olacağını söyler. Halit Bey'i can sıkıntısı içerisinde edilgin bir hayat içerisinde görüyorum. Böyle analiz ettim. Mükerrem karakterini ise kendi kendi hayatıyla ilgili kararları kendi aklının kılavuzunda alamadığı için kendi hayatının yıkımına sürüklenen tutkular içerisinde analiz ettim. Bu haliyle kendi kendinin efendisi olmadığı için edilgin bir karakter olarak analiz ettim. Bunlar da bu, bu analizleri yaparken Nietzsche'nin iyi ve kötü karşılaşmaları, Spinoza'nın neşeli ve kederli karşılaşmaları yol gösterici oldu. Genel olarak Zeki Demirkubuz'un karanlık tabiatlara sahip olan bu insanları analiz ederken Spinozacının, Spinozacılığın ve Spinoza ve Nietzsche'nin kavramlarının bize yol gösterici olacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.